Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde yer bilimci Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Bomba, gayet iyiyim.
<laughs> Biliyorsunuz bizim...
Yani burada durup da yani Kuşadası ve Güzelçamlı'da yaşayıp da yani kötüyüm demek yok.
<laughs> İyi, daha iyi olun. Ee, şimdi bizim programımız bisiklet. Ee, ve e, Türkiye bir deprem bölgesi. Bir deprem olunca da başvurulan kaynak sizsiniz. Şimdi biz de diyoruz ki deprem ve bisiklet. Ee, bu konuda ne söylemek istersiniz?
Aslında bu hiç akla gelmeyen konulardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi e, her ne kadar e, Türkler bisikleti çok önceden başlamış olsa da, çünkü Türkler tekerleği bulan e, ulus olarak geçer. Dolayısıyla tek tekerle başlamıştır bu. İki teker, dört tekere doğru evrilmiştir. Ama bisikleti bulan sanıyorum Fransızlar. İlk defa üstünü binek olarak çıkanlar, belki bunları siz daha iyi bilirsiniz ama <clears throat> bence çağların en büyük buluşlarından bir tanesi bisiklet. Çünkü iki tane noktada dokunuyor yere ve tamamen kişinin gücüne bağlı olarak yönlendiriyorsunuz. Yani sizin için ayakta kalabilmek için iki tane <laughs> nokta gerekli. Ama araçlarda öyle değil tabii. Araçlarda dört tane yer ve yol gerekir. Aynı zamanda akaryakıt gerekir. Buradaki yakıt sizin gücünüz. Yani onun için bisiklet çok e, ekonomik bir olay. Deprem olduğu zaman aracım göçtü, e, işte aracım göçük altında kaldı gibi bir sorun söz konusu değil. Tabii bisiklet boyut olarak çok küçük. Araca göre çok küçük bir boyutta olması nedeniyle tabii bisiklet de göçük altında kalamaz mı? Kalabilir. Ama çok fazla bisiklet varsa ya da <clears throat> yapılaşmaya göre bisikletler daha korunaklı bir alanda tutuluyorsa o zaman e, göçük altında kalmadıysanız ulaşım olanaklarınız var demektir. Şimdi göçüklerde tabii <clears throat> göçük sadece evin göçtüğünü sanıyoruz. Oysa olay öyle değil. Özellikle bu son on bir il depreminde göçüklerin yolları kapattığını gördük. Yol diye bir olay yoktu. Bisiklet o zaman e, şimdi göçük altında kaldığı zaman paranızı da <laughs> kaybediyorsunuz. Yani hem canınızı kaybediyorsunuz, hem paranızı, malınızı, mülkünüzü, her şeyinizi kaybediyorsunuz. Yakınlarınızı kaybediyorsunuz. E, bisiklet için herhangi bir akaryakıt parası ya da su doldurma gibi bir olay ya da gaz doldurma gibi bir olay yok. Pedalleri ayaklarınızı çevirerek bisikleti götürebilirsiniz ve kolay E, ve yol da gerekli değil her zaman için. Dolayısıyla boş olan yerlerden e, e, gerek kurtarma e, takımı olarak e, gerekse ulaşım ya da <clears throat> besin sağlama açısından e, çok iyi bir araç. Yani güvenli bir araç diyebilirim.
Özellikle son yaşadığımız depremde bunu daha çok fark ettik, değil mi? Çünkü birçok alana araçlar giremedi, bir haber ağı kurulamadı, bir koordinasyonsuzluk yaşandı.
Efendim şimdi hmm, gerçeği konuşmak gerekirse, yani ben sanıyorum Türkiye'nin yaşayan en deneyimli depremcisiyim. Yani yaş alıyor gidiyor. Benim ilk gördüğüm deprem bin dokuz yüz otuzdur. bin dokuz yüz yetmiş Gediz depremidir. Ondan beri işte günümüzde iki bin yirmi üç yılında on bir il depremini gördük. Ben her depremden sonra deprem bölgesine gittim, incelemelerde bulundum. İlk depremde asistandım. Şu anda çok uzun yıldır profesörüm. Ee, şimdi deprem, mesela son depremde çok açığa çıktı ki depremin ana nedeni bozuk ekonomi. Ee, yazgıcı inanış. Yani e, yazgıcı inanış şöyle ki kimse e, yani her şeyin kökeni Tanrı'dır. Eğer depremi o yapmıştır. Ee, sen eğer göçük altında kalmış ve ölmüşsen, yaralanmışsan bu Tanrı'nın isteği üzerine olmuştur. Senin bir suçun vardır. Kimse bir dakika uzun yaşayamaz, bir dakika kısa yaşayamaz. Bu da önceden kurgulanmıştır. Bu yazgıcılık. Yani buna dinsel inanca bağlanıyor. Bu tür olaylarda genellikle Katoliklerde, Müslümanlarda, bilmiyorum başka hangi dinlerde bu vardır. E, dolayısıyla diğer bir olay eğitim olayı.
Evet, özellikle e, deprem anında bir koordinasyon, bir ekip kurulması.
İşte Hiroşima şeyde gördünüz, Japonya'da son deprem dokuz buçuk büyüklüğünde olmuştu. Herkes su almak için sıraya girmişti. Ya da mesela iki bin on bir Van depremini ben özellikle inceledim. Ee, Yardım kamyonları geliyordu. Orada jandarma vardı. O zaman için jandarma ve ordunun müdahalesi yasak değildi. O olmasına rağmen ve jandarma havaya ateş açmasına karşın dışarıdan gelenler, çoğu da dışarıdan gelenler çadırları, battaniyeleri kapıştılar.
Evet.
Şimdi dolayısıyla size beş bin battaniye ya da çadır gerekliyken birden on beş bin çadır ve on beş bin battaniye yapıyorsunuz. E bunların birçoğu da satıldı. Besin maddeleri de böyle. Bu demek ki bu nereden kaynaklanıyor? Ülke yoksul. O kadar yoksul ki deprem bölgesinin dışındaki insanlar dahi bu yağmaya katılıyor. Yani olay bu. Şimdi bir yerde bir çeşme yapıyorsunuz, tarihi çeşme. Orada bir bakır, bir musluk yapıyorsunuz. Musluğun çalındığını görüyorsunuz. Neden? Çünkü o kişi o çaldığı musluğun parasına muhtaç.
Evet.
Yani demek ki ana olay ekonomi.
Şimdi ekonomi ise eğer, ben burada gene devreye gireceğim.
Şimdi biz
Ekonomik de bir bisiklet, ekonomiye de katkısı var o zaman. Yani e, ekonomik bir araç çünkü bisiklet.
kesinlikle yani çok ekonomik bir araç yani.
Peki bu afet zamanlarında e, bisikletin e, yaygınlaştırılması konusunda e, ne düşünüyorsunuz? Hani bu kimlere görev düşüyor? Belediyelere mi? E, bir
Bu hiç gündeme gelmedi. Yani burada bir programda gündeme getirmeniz olağanüstü bir olay.
Teşekkür ederim.
Yani çünkü her şeyden önce şu ayıbı biz çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hadi araç yapamıyoruz, hadi uçak yapamıyoruz, hadi e, helikopter yapamıyoruz. Ya bisikletin teknolojik olarak ne özelliği var?
Evet.
Yani bir üçgen bir kadro, boruların birbirine yapıştırılması, e, kaynatılmasıyla, iki tane tekerlek ki bizim jant fabrikalarımız da var Türkiye'de, onlara bağlayan teller ve ayaklar.
Evet.
Ya hiçbir teknolojik bir olay da değil. Ama Türkiye bisikleti ithal eden bir ülke. Yani evet, hadi üst kesim için, kaymak tabaka için ha daha hafiftir, yok alüminyumdur, yok karbondur gibi özellikler olabilir ama halk tipi bisikleti Türkler niye yapamaz?
Evet.
Hani Türk yapısı bisikletler var diyorsunuz. Şimdi markayı söylemeyeyim. Ama onların hepsi Çin'de yapılıyor. Burada geliyor, sadece takılıyor. Yani bu bizim yaptığımız anlamına gelmiyor ki. Dolayısıyla çok halka ucuz bisiklet verebilmek için özellikle bisiklet binme yaşı bence ilkokul çağından başlaması gerekiyor.
Yani daha anaokulunu bitirmekte olan bir çocuğu bisiklet sevgisinin, ama bunların hepsinin başında para. Demek ucuz olacak ve bisikleti zorunluluk yapacaksın bence. Bisiklet dersi <laughs> koyacaksın gerekirse. Hani bizim bir liselerde, ortaokullarda, ilkokulda bir beden eğitimi diye bir dersimiz vardı. O beden eğitimi dersinin bir parçasını bisiklet binmek diye yapacaksın. Yani o çağda okula giden çocuk nasıl bugünlerde <clears throat> işte moda olan yabancı dili öğreniyorsa bir de bisiklet binmeyi öğrenecek. Bisiklet onun artık yaşamının değişmez bir parçası olacak. Ve yarından sonra o çocuk belediye meclisine gittiği zaman ya da belediye başkanı ya da vali olduğu zaman ya benim şehrimde neden bisiklet yolu yok diye sorgulayacak. E şimdi bir vali hiç hayatında bisiklet binmemişse, bir belediye başkanı hiç bisiklet binmemişse, bisiklet yolunun bir gereksinme olduğunu, bisikletin bir gereksinim olduğunu nereden bilir? Sıkıntı buradan başlıyor. Bakın ben <clears throat> kışları İstanbul Ortaköy'de oturuyorum ya da Büyükada'da oturuyorum. Ne Büyükada'da ki Büyükada'da bütün şimdi rente bir bisiklet kiralayıcılar başladı Büyükada'da. O kadar fazla başladı ki bu işte çok para var diye. Herkes bisiklet kiralıyor şu anda ve <clears throat> Büyükada'yı özellikle vapurlarla Kartal'dan ve İstanbul'dan birçok genç geliyor. Bu gençlerin yaşları genellikle on üç yaşıyla üst sınır otuz beş yaş falan arası. Ama genellikle yirmi artı eksi beş arası geliyor gençler. Ee, Büyükada inişli çıkışlı bir yoldur biliyorsunuz. Burada hiçbir güvenlik yok. Yani ortada bir araç yolu var. İki yanda yaya yolları var. Bisikletler gerek araç yolundan gidiyorlar, gerek yaya yolundan gidiyorlar. Ve Büyükada'da her yıl üç kişi ölüyor bu gelenlerden.
Maalesef.
Yani çünkü freni nerede kullanacak, nerede hız yapacak bunu bilmiyor çocuk. Yani eğitim biraz önce siz de belirttiğiniz gibi ilkokulda başlaması gerekiyor. Bisikletle kaza yapılan bir, bir araç. Dolayısıyla sizin belirttiğiniz gibi bir şu anda sıradan bir otomobili, bir aracı yaklaşık yedi yüz elli bin liraya alırken sıradan bir bisikleti yaklaşık ne bileyim ben beş bin liraya, on bin liraya ulaşabileceğiniz bisikletler var.
Ulaşım.
Evet.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Ee, <laughs> Övgün Ahmet Ercan, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Övgü. Rica ederim ya. Ben sizi kutluyorum ya.
<laughs>
Böyle yani bisiklet sıkça gündeme gelmesi gerekiyor. Evet, yani ben bir deprem bilimci, bir de e, toplum, ister istemez bir toplum önderi olmam nedeniyle bisikleti olabildiğince gündeme getirmek istiyorum. Ve özel e, Kesinlikle bir yere gitmeyeceksem aracımı kullanmıyorum. Bisikleti kullanıyorum. Hem benim için çok tutumlu oluyor. Çok para, <laughs> akaryakıt için para vermiyorum. Ve ülkeme de yararlı oluyorum. Çünkü akaryakıtı ülke dışarıdan alıyor. Hem de kendi ekonomimi e, düzeltiyorum. Herkese güzel bisikletli günler dilerim. Belediye başkanları da böyle yapmacık bisiklet yolları yapmasınlar. Gerçek, uluslararası ölçüye uygun ve yol geçişlerinde de köprülü bisiklet yolları yapsınlar. Onlar Hollanda'ya, Danimarka'ya, Fransa'ya gezmeye gidiyorlar. Orada bütün yaşam önce bisiklet için düzenlenmiştir. Dolayısıyla bir otobüs bisikleti alıp almamakta tereddüt etmemeli. Bir tren, bir troleybüs tereddüt etmemeli. Ve şu anda yol geçişlerinden birçok insan ölüyor. Bir tırla bir bisiklet yan yana gidemez. Teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Bu hafta da çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Ee, gelecek programda görüşmek üzere. Ben Nesrin Yaman. Hoşça kalın.